Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kayzer'in shortslarına tepki veriyoruz. Başlayalım.
Çok beğendiğiniz şehre fethe gideceğimi
Bu, bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
söylemiştim ve Konstantinopol geldi. Onun için Konstantin'i takipten çıktım ve bugün İstanbul'u fethetmeye gidiyoruz. Lala, İstanbul'un fethini sen pek istemiyorsun ama o çıktı yorumlarda, sefere çıkıyoruz.
Başka şehir bulamadınız mı arkadaşlar?
Sonraki videoda da yorumlarda en çok beğeni gelen şehre sefere çıkacağım. Videoyu beğenip Osmanlı'ya katılmayı unutmayın. Yorumlarda en çok beğendiğiniz şehre fethe gideceğimi söylemiş.
Güzel.
A, A Ankara'ya deniz gelmiş. Simülasyon hata verdi ve şu an Ankara'da deniz olduğunu gördüm.
Allah Allah.
Görmeye gidiyorum. Hatta ördek var ve kendi aralarında kavga ediyorlar.
Allah Allah, deniz gelmiş, evet.
Ankara'dayız ama deniz var. A Şunun pijamaya bak, yataktan kalkıp gelmiş. Ne gülüyorsun lan pijamama?
Ölecek kesin. Öldü. O da güzel.
Önümde dev bir tane çikolata bombası var ve bunu açacağım. Şuradan direkt çeksem direkt bu çıktı. Ama bunu çıkarmasam iyiydi çünkü bununla çıkmasını bekliyordum. Ambalajını yavaş yavaş sökmeye başladım ve şu an güzel duruyor. Bu dev bir tane çikolata topu. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Çikolatayı yarmak istiyorum. Şu an elimde bir tane dev çikolata bombası var ve bunu bölebilirim. Bu kadar mı?
Lan.
Tadına bakacağım. Tadına bakacağım dedim ama yarısını yedim. Tadı güzeldi. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutma. Önümde dev bir tane çikolata bombası var ve bunu açacağım.
Ee,
Şuradan direkt çeksem.
içine o dolu olsaydı daha güzel olurdu.
Abi arkandaki rafı her videoda görüyoruz. Bir kere gösterir misin? Göstereyim kardeşim.
Ne oluyor oğlum?
Daha da büyümemiz için beni takip etmeyi unutmayın. Abi arkandaki... Daha önce böyle bir şey düşünme gereği duymamıştım ama bu bizim dünya haritamız.
Bu ne lan? Kayzer değil evet.
Bu da balıkların dünya haritası. Daha önce böyle bir şey düşünme gereği duymamıştım ama bu bizim dünya haritamız.
Evet, anladım.
Bu da balıkların dünya haritası. Daha önce böyle bir... Dün akşam üzeri haritalara bakıyordum. İstanbul'a biraz yaklaştırmaya başladım. Kıpkırmızı oldu harita. Biraz daha yaklaştırdım. Akşam üzeri tüm yollar tıkanmış kıpkırmızıydı. Aslında benim sormak istediğim şey, bu şehirde nasıl yaşıyorsunuz? Ya tamam, tarihi çok güzel ve gezilecek çok yeri var ama her yerde sıra bekliyorsunuz. Trafikte sıra bekliyorsunuz. Tuvalete bile girerken sıra bekliyorsunuz. Ya bu müzik ne alaka? Tek sormak istediğim şey gerçekten bu şehirde nasıl yaşıyorsunuz? Çünkü şehir tamamen beton yığını. Dün akşam üzeri haritalara bakıyordum.
Adam akıllı beton yığını.
İstanbul'a biraz yak...
Anladım ya. As bayrakları mı? As bayrakları kesin.
Türk bayrağı değil mi?
Türk bayrağı.
Harbiden Türk bayrağı lan.
As bayrakları as as değil mi?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. seksen iki Musul, seksen üç Roma, seksen dört... Önümde dalgona yani Squid Game'deki şekerlerden var. Bunları yapmaya çalıştım ama birçoğu bu yolda kırıldı veya şişti. Ve bugün Squid Game'e katılsaydım bu görevi geçebilir miydim? Birlikte göreceğiz. Bu kopan parçaları atacağım artık, yapacak bir şey yok. Yönetim beni V I P seçmiş. Elimde kürdan gibi bir şey var çünkü iğne bulamadım. Kürdanla yapamadım, elimle deniyorum. Şekil zar zor çıkıyor, bunu yalayarak yapıyorlardı ama ben yalamayacağım. Şimdi de Squid Game şekerinin tadına bakacağım ama önce videoyu beğenip beni takip etmeyi unutma.
Güzel midir acaba? Şeker çünkü bence güzel mi?
Oyuncu bin dört yüz elli üç elendi. Önümde dalgona...
Ne?
Arda Güler'le aynı cinsiyete ve aynı milliyete sahip olan ben şu an sisli yolda gitmeye çalışıyorum. Tebrikler Arda Güler.
Cidden mi? Ankara'ya gitmiştim ama ben görmedim bunları. Hiç görmedim.
Kanka sana verdiğim borç ne oldu? Sesin soluğun çıkmıyor. Ha sen onu diyorsun.
Vermeyecek.
Şu aralar veremeyeceğim ya.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Kanka sana verdiğim borç ne oldu? Sesin soluğun çıkmıyor.
İyiymiş. Sonu güzel.
Ha sen onu diyorsun. Asitmen bana ve size diss atmış. Instagram'da beni bir tane storiesine etiketlemiş ve orada takipçimin yazdığı bir şeyin altına gülücük atıp Kayzer ve ailesi demiş. Bana bir şey demesinde bir sıkıntı yok. Beni etkilemez ama size bir şey diyorsa orada bir sıkıntı var. Çünkü günün sonunda o gülücük attığı insan veya o tarz insanların kanalına abone olup videolarını beğenmesi için yalvarıyor. Asitmen'in bir hafta boyunca aldığı like sayısını sadece B diyerek geçeceğim. B. Asitmen bana ve... Kurt yediği ayazı unutur ama yediği ayaz onu unut.
Böyle inşallah bu videoda.
A, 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 atam.
Yok daha neler.
Geçtiğimiz haftalarda Çapa Fen Lisesi beni konuşmaya davet etmişti ve gitmiştim. Ve bu seferse beni konuşmaya Ege Üniversitesi davet etti. Direkt olarak İzmir'e doğru yola çıktım. Beni davet ettikleri konuşmacıların arasında yakışıklı güvenlik, Kadir Hoca, Anıl Piyancı gibi kişiler de vardı. Eğer denk gelseydim yakışıklı güvenlikle şundan çekecektim. İzmir'e gelmişken Efes Antik Kenti'ne gittim. İzmir bombasından da yedim ve konuşma yapana kadar kuliste bekledim. Konuşmaya hazırım. Evet, şu an konuşmayı yaptık. Beni davet ettiği için Ege Üniversitesi'ne teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bana kariyerimle ilgili ve sosyal medya ile alakalı sorular sordular. Konuşma sonrasındaysa ilk YouTube dışındaki ödülümü aldım. Geçtiğimiz hafta
Evet arkadaşlar, videomuz bu bitmiştir. Görüşürüz.